Herkese gün ortasından merhaba. Bugünkü işlem gününde de açıkçası hem ons üzerinde hem de dolar T L kuru üzerinde biraz daha odaklanmakta fayda olacağını düşünüyorum. Öncelikle dolar endeksine bakacak olursak dolar endeksinde de son birkaç günlük işlem, özellikle on dört Temmuz'dan sonraki işlemlerde doksan iki seksen beş seviyesi üzerinde işlem görmekte. Bugün de en yüksek doksan üç yüz doksan bir seviyesini test etti ve şu anda işlemler doksan üç sıfır yetmiş sekiz seviyesinde devam etmekte. Dolar endeksini biraz daha destekleyecek olan e, aslında haber akışları yarın gelecektir. O da en önemli kısımlardan bir tanesi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Daha önceki açıklanan üç yüz altmış bin iken şu anda üç yüz elli bin seviyesinde bir beklenti var. Bu nedenle de dolar endeksi üzerinde gelecek olan e, operasyonda, yani haberlerde biraz daha etkili olacaktır. Dolar endeksine gelecek olan haber ayrıca ons altın yönündeki e, yönünü ve dolar T L kuru üzerindeki etkisini de görüyor olacağız. Ons altına geçecek olursak ons altında e, yükselişini delta varyantından dolayı çok fazla sürdüremedi. Çünkü delta varyantı biraz daha e, ön planda olmasına rağmen dolar endeksinin yukarı yönlü hareketi e, onsun yukarı yönlü hareketlerini biraz daha baskılamış oldu. En sonki zaman şuradaki işlem kısmı zaten şurada görülüyor. Bu işlemler kısımlarında e, dolar endeksinin de yukarı yönlü hareketi onsu aşağıya doğru çekmiş durumda. Ons'ta önceki videolarımda da bahsetmiştim. bin sekiz yüz on dört seviyesi aşağıya doğru kırılırsa geleceği seviyeler bin yedi yüz doksanlar bin yedi yüz yetmiş seviyeleri olabilir demiştim. Bu nedenle de işlem yaparken e, short'ta ise evet belki devam edilebilir ama long pozisyonda olan kişiler için stop loss'unu mutlaka belli bir yere, hangi seviyeden işleme girdiklerini bilmediğim için belli bir yere stop loss koymakta fayda var. Ama benim için en önemli kısımlardan bir tanesi bin yedi yüz doksanı aşağıya doğru kırarsa bin yedi yüz yetmiş yedilere kadar da geri çekilme olabilir. E, dolar T L kuruna bakacak olursak dolar T L kurunda da piyasa, e, yurt dışı piyasalar kapalı. Bu nedenle de bir veri akışı yok. Ancak yurt dışındaki gelişmelere bakacak olursak yarın açıklanacak olan Amerika verilerinde dolar T L'nin ne yöne gideceğini de biraz daha e, görüyor olacağız. Bunun dışında da bayram sonrasında özellikle dolar T L kurunun yönü ne tarafa çevrilecek orada da görüyor oluruz. E, burada da dolar T L kurunda da e, sekiz altmışların üzerine çıktığı takdirde sekiz yetmişler, sekiz yetmiş sekizlere kadar, sekiz yetmiş beşlere kadar yukarı çıkma ihtimali var. Ama aşağı yönlü e, hareketlerde ise sekiz elli dördü aşağıya doğru kırarsa sekiz otuz sekizler, sekiz otuz sekizlerin de aşağısında sekiz on yedi gibi seviyeler biraz daha e, şuralarda biraz daha e, sekiz on yedi seviyelerini görüyor olacağız. Bu nedenle de e, piyasaların açıldığı zamanında biraz da beklemekte fayda var. Yarınki haberleri de dikkatle takip etmek gerekiyor.
Bunun dışında bir de gram altına bakacak olursak gram altın konusunda da e, doların ve onsun e, yönü gram altını e, biraz da aşağıya çekiyor. Gram altında e, ons kısmı biraz daha ağırlık kazanıyor. Biraz sonra onu da size e, açıklayacağım grafikte. Dolar T L kurunun yukarı yönlü çok fazla bir etkisi yok şu anda gram altın üzerinde. Bu nedenle de e, yukarıdaki seviye, yani e, açıkçası beş yüz beşli seviyeler, şu seviyeler yukarı doğru kırılmadığı sürece e, gram altının yukarı yönlü hareketleri biraz da zayıf kalacak. Ama aşağı yönlü hareketlerde ise dört yüz seksen dokuz önemli destek kısmı, dört yüz seksen dokuzun aşağısında dört yüz seksenli kısımlar ve biraz daha geri gelmelerde de şuralarda yaklaşık olarak dört yüz yetmiş sekiz seviyelerde test edilebilir. Bu nedenle burada da pozisyon alırken dikkat etmekte fayda var. Şimdi e, gram altınla beraber şuradan korelasyona bakacak olursak, yani korelasyondan kastım şu: mor çizgili olan kısım ons altın, e, sarı olan gram altın ve yeşil olan ise dolar T L paritesini gösteriyor. Şimdi buradaki kısımda e, şöyle bakmakta fayda var. Ons altın aşağıya doğru biraz daha sert ivme kat ederken şu bölgede e, yaklaşık olarak on altı Temmuz'dan aşağıya doğru indiğinde on altı Temmuz'daki verilerin aşağıya doğru inerse şöyle bir hemen gösterelim, öne getirelim. on altı Temmuz'da bin sekiz yüz otuz iki seviyesinden şu anda bin yedi yüz doksan yedi seviyelerine kadar, doksan sekizlere kadar geri geldi. Buradaki geri çekilmeye karşılık dolardaki aynı günkü hareketleri yukarı doğru sert bir hareket göstermediğinden dolayı gram altındaki yükseliş sınırlı ve aşağıya doğru yönünü çevirmiş durumda. Bu nedenle ons altın ve dolar endeksinin e, hareketi, dolar T L kurundaki hareket de gram altının yönüne biraz daha e, yönünü belirleyici konumda olacak. Bu nedenle de takip ederken hem ons kısmını hem de dolar e, T L kurunu e, aynı şekilde takip etmekte fayda var. Haberler burada önemli bir önemli ve belirleyici bir konu olacaktır. Haberleri de yakından takip etmekte fayda olacağı düşüncesindeyim. Bunun dışında kripto paralarla ilgili olarak bir de Ethereum konusuna bakacak olursak, e, özellikle kripto paralarda e, uluslararası piyasalar he, henüz bir regülasyon, bir düzenleme, kural, koşul belirlenmediği için ve bunun üzerinde çalışma yaptıklarından dolayı e, Bitcoin ve Ethereum gibi özellikle Bitcoin'ler, Bitcoin'de e, yukarı yönlü atakların görülmesi pek de kolay ya da muhtemel görünmüyor. Ethereum özelinde bakacak olursak on yedi bin altı yüz yetmiş beş seviyesi benim için önemli bir direnç bölgesi olur. Bu seviyeyi kırdıktan sonra yukarı doğru yirmi bin lira kadar, yirmi bin yüz sekizlere kadar gelme ihtimali var ama bunu yukarı doğru kırabilecek bir haber akışı şu anda çok da net değil. Bu nedenle de geri çekilmelerde on dört bin dokuz yüz elli dokuz seviyesi ve biraz daha aşağılarda on bin yedi yüz kırk seviyelere yer almakta. Burada da e, yatırım yapan kişilerin stop loss'unu mutlaka koymalarını e, tavsiye ediyorum. Çünkü e, henüz ortada e, kripto paraları destekleyici güzel haber akışları olmadığından dolayı biraz daha geri çekilmeler görülebilir. Bu nedenle de temkinli olmakta fayda var.
Günün geri kalan kısmında da umarım güzel e, işlemleriniz ve bol kazançlarınız olur. E, şimdiden tekrar kolay gelsin dilerim.